Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'in kamera arkası yepyeni görüntülerini getirdim. Setten yeni görüntüleri gelmeye devam ediyor. Mert Ramazan Demir'in birbirinden güzel kamera arkası görüntüleri ve fanlarıyla setten yeni görüntülerini sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Dizi çekimlerinden, kamera arkası görüntüleri ve reklam çekimlerinden muhteşem kareleri gelmeye devam eden Mert Ramazan Demir'in birbirinden özel sahnelerini, kamera arkası görüntülerini sizler için getirdim. Eğer sizler de bu tarz görüntülerin devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.